Merhaba arkadaşlar. Şimdi üçüncü sınıf Mayıs ayı deneme sınavı çözeceğiz. Mayıs ayına kadar işlenen yerlerle alakalı kazanımlar var burada. Matematik denemesini çözelim önce. Bir sonraki videomuzda da fen denemesini çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda ne diyor? Turan yukarıda verilen rakamları kullanarak üç basamaklı sayılar oluşturacakmış. Yani bu iki, sekiz ve dördü kullanarak üç basamaklı sayı yapacakmış. Sonra da bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıralıyor diyor. Aşağıda okunuşları verilenlerden hangisi sıralamadaki birinci, üçüncü ve altıncı sayılardan birisi değildir diyor. Şimdi biz ne yapacağız? Buradaki sayıları kullanarak üç basamaklı sayılar oluşturalım. Bu sayıları küçükten büyüğe sıralayacak şekilde oluşturalım. İlk önce ne yapalım? Küçük sayıları oluşturmak için ilk önce e, ikiden başlayalım. Birinci sayımıza iki verelim. Tamam mı arkadaşlar? İkinci sayımıza dört verelim. Daha sonra sekiz verelim. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü yüzler basamağına küçük sayı verirsek sayı daha küçük olur. Büyük olan rakamı da birler basamağına vermeliyiz. Çünkü birler basamağında bu sekiz olur. Ama ben bunu yüzler basamağına koyarsam sekiz yüze dönüşür. O yüzden daha büyük bir sayı olur, değil mi? Evet. Bu arada e, bu rakamları kullanarak diyor ama tekrarlanacak mı, tekrarlanmayacak mı onu söylememiş. E, aslında tekrarsız bir şekilde kullanılması gerekiyor burada. Yoksa bir sürü sayı çıkar. İkinci sayımızı yazalım. iki yüz seksen dört yazalım. Yani ikinin başta olduğu iki tane böyle rakam yazdık. E, iki tane sayı yazdık. Şimdi bu sefer e, ikiyi artık kullanamıyoruz başta. Şimdi dördü kullanalım. E, birler basamağında, yüzler basamağında dördü kullanalım. dört yüz yirmi sekiz yazalım ve dört yüz seksen iki yazalım. Ve son olarak da ne yapacağız arkadaşlar? sekizi mecburen kullanacağız. sekiz yüz yirmi dört ve sekiz yüz kırk iki şeklinde küçükten büyüğe sayılarımızı sıralamış olduk. Diyor ki sıralamadaki birinci, üçüncü ve altıncı sayılardan biri değildir diyor. Şimdi bakalım burada ne var? iki yüz seksen dört, bakınız iki yüz seksen dört bu sıralamadaki ikinci sayımız bizim. sekiz yüz kırk iki, sekiz yüz kırk iki bu sıralamadaki altıncı sayımız değil mi? dört yüz yirmi sekiz diyor. dört yüz yirmi sekiz. Bu dört yüz yirmi sekiz de sıralamadaki üçüncü sayımız bizim değil mi? E bir de birinci sayı vardı. Birinci sayıyı vermemiş şıklarda. Onun yerine ne vermiş? iki yüz seksen dördü vermiş. iki yüz seksen dört ikinci sayıydı. Demek ki iki yüz seksen dört bu sıralamadaki sayılardan birisi değil arkadaşlar.
Evet, şimdi diğer sorumuza geçelim. İkinci sorumuza. Nuran öğretmen ne diyor? Tahtada verilen iki işlemin sonucunun eşit olduğunu söylüyor. Yani buradaki işlemin sonucuyla buradaki işlemin sonucu aynıymış. Buna göre soru işaretiyle gösterilen yere yazılması gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir? O halde hemen birinci işlemin sonucunu bulalım arkadaşlar. dokuz ile dokuzu topluyoruz. on sekizin sekizi elde var bir. Evet, o biri verdik. sekizin üstüne dokuz oldu. dokuz, beş daha on dördün dördü elde var yine bir. Verdim üçe dört oldu. bir de elde vardı. Bir de aşağıda var beş. beş yüz kırk sekiz. Şimdi buradaki işlemin sonucunun da beş yüz kırk sekiz olacağını söylüyor. Şimdi arkadaşlar burada hemen şöyle biraz büyütelim. Buradaki işlemin sonucu beş yüz kırk sekizmiş değil mi? Şimdi hemen biz bunları bulmaya çalışalım kendi kendimize. Şimdi beşten bir sayıyı çıkartmış ve sekiz kalmış değil mi? Şimdi beşten normalde bir sayı çıkınca sekiz kalmayacağına göre demek ki bu yandan bir onlu kalmış ve burayı on beş gibi düşünmüş değil mi? on beşten neyi çıkarırsam sekiz kalır. on beşten arkadaşlar yediyi çıkarırsak sekiz kalır değil mi arkadaşlar? on beşten yediyi çıkarırsak sekiz kalır. O halde buraya benim yedi yazmam lazım. Buraya yedi yazdım. Şimdi burada sıfır kalmıştı değil mi? Çünkü yana bir onluk vermiştik değil mi? Şimdi sıfırdan bir şeyi çıkartıp dört kalmış diyor. Demek ki bu yandan yine bir onluk aldı değil mi? Burayı on yaptı o halde. ondan da altıyı çıkarırsak dört kalır değil mi arkadaşlar? O halde buraya altı yazalım. Ve son olarak da burada da sekiz kalacak. Çünkü yana bir onluk vermiştik. E sekizden de üçü çıkarırsam beş kalır. Demek ki burası da üç olacakmış. Demek ki bizim sayımız üç yüz altmış yedi olmalıdır arkadaşlar. O da B seçeneğinde görülüyor. <clears throat> Şimdi üçüncü soruyu çözelim. Şurada birinci soruda çözdüğümüz yeri siliyorum artık. Üçüncü soruya bakalım. Melda hafta sonu kırk beş defa gülmüştür diyor. Buna göre hafta sonu Melda'nın yüz kaslarının çalışma sayısı dokuz yüzden ne kadar eksiktir diyor. Şimdi bakalım. Burada diyor ki güldüğümüzde yüzümüzdeki kasların on yedisi, ağladığımızda da kırk üçü çalışıyormuş. Yani biz tabii burada gülmüştür dediğine göre kırk beş defa ne yapacağız? Biz e, güldüğümüzde yüzümüzdeki kasların on yedi tanesi çalışıyormuş. Buna bakacağız değil mi? Yani bir kere gülmemizde şöyle bir kere gülmede on yedi tane kas çalışıyormuş arkadaşlar. Kaç kere güldük peki biz? kırk beş defa güldük. kırk beş defa güldüğümüz zaman o zaman on yedi ile ne yapacağız? kırk beşi çarpmamız gerekiyor. Çünkü on yediden kırk beş tane varmış. Hemen bu çarpma işlemini yapalım. Evet, kırk beş ile on yediyi çarpıyorum değil mi? yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yedi kere dört yirmi sekiz, üç daha otuz bir ve kırk beşi de yine bir ile çarptığımız için buraya aynen yazıyorum. beş, altı, yedi. yedi yüz altmış beş kere ne olmuş? Kaslarımız çalışmış. dokuz yüzden ne kadar eksiktir dediğine göre dokuz yüzden de ne yapacağım? yedi yüz altmış beşi çıkartacağım arkadaşlar.
Yanlardan onluk alıyorum. Şurayı on gibi düşünüyorum. ondan beş çıktı beş. Burada da dokuz kalmıştı. dokuzdan altı çıktı üç. Burada da zaten sekiz kalmıştı. sekizden de yedi çıktı bir. Demek ki cevabımız ne olacakmış? yüz otuz beş olacakmış arkadaşlar. Geçiyorum dördüncü soruya. Tahterevalliye binen dört çocuğun kiloları şu şekildedir. İşte Beyza yirmi altı kiloymuş, Faruk yirmi sekiz kiloymuş, Ercan otuz iki kiloymuş, Aynur otuz dört kiloymuş. Tahterevalli'nin dengede kalması için çocuklar nasıl oturmalıdır diyor. Tabii tahterevalli'nin dengede kalması için çocukların kilolarını eşit bir şekilde dağıtmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, mesela şöyle bir şey yapsak. Beyza ile Aynur'u birlikte oturtsak. Beyza yirmi altı kilo, Aynur otuz dört kilo. Toplarsam bunları onun sıfırı elde var bir, altmış kilo yapar. Faruk'la da Ercan'ı birlikte oturtalım. Değil mi? Faruk yirmi sekiz kilo, Ercan da otuz iki kilo. Toplarsam bunlar da altmış yapar. Demek ki ne olacak? Beyza ile Aynur bir grupta olacak, değil mi? Beyza ile Aynur bir grupta olacak. Ercan ile Faruk da diğer bir grupta olacak. Böylelikle sağ tarafta da altmış kilo olacaklar, değil mi? Çünkü Beyza ile Aynur'u topluyorum altmış kilogram. Faruk'la da Ercan'ı topluyorum. Onlar da altmış kilogram. Demek ki cevabımız ne olacak arkadaşlar? C seçeneği olacak. Evet, şimdi beşinci soruya bakalım. Ne diyor? Bir çiftlikte on dört tane horoz, horozların altı katı kadar da tavuk var. Hemen ne yapacağım arkadaşlar? on dördü altı ile çarpmam gerekiyor değil mi? Hemen on dördü şöyle altı ile çarpayım. Çünkü altı katı diyor. altı kere dört yirmi dördün dördü elde var iki. altı kere bir altı, iki daha sekiz. Demek ki seksen dört tane de ne varmış? Tavuk varmış. İlk önce hemen bunu bir belirleyelim. Şimdi diyor ki bu kümese en fazla iki horoz yedi tavuk koymak isteyen çiftlik sahibi hayvanlar için en az kaç kümes yapması gerekir diyor. Şimdi bak, bir tane kümese en fazla ne yapıyormuş? En fazla iki tane horoz koyuyormuş ve yedi tane de tavuk koyabiliyormuş. En fazla iki horoz, yedi tavuk. O halde e, kaç tane kümes yapması lazım diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şimdi bir tane kümese en fazla iki tane horoz koyacağı için bir kere on dört tane horozumuz var değil mi? on dört tane horozu iki, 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 iki böldüğümüz zaman bir kere yedi tane kümes yapmamız lazım en az değil mi? En az bir yedi tane kümes yapmamız lazım. Bu yedi tane kümese şu an itibariyle ben on dört tane horozumu yerleştirdim. Doğru mu? on dört tane horozumu yerleştirdim. Peki bir tane kümese yedi tane tavuk yerleştiriyordum. E yedi tane kümes yaparsam ben yedi kere yedi ne yapar? kırk dokuz. kırk dokuz tane de tavuk buraya yerleşir mi? Yerleşir. Şuraya da kırk dokuz tane tavuğumu yerleştirdim. Peki. Şimdi horozlar bitti değil mi? <clears throat> Horozlar bitti fakat hala elimde tavuklarım var değil mi? Tavukları e, yine yeni kümes yapıp yerleştirmem lazım. O kümeslere horoz koymayacağım çünkü horozlar bitti, bitti değil mi? Horozlar bittiği için artık yeni e, kümeslere tavuk koyacağım. Şimdi bakalım kaç tane tavuğumuz kaldı. Şimdi seksen dört tane tavuğumuz vardı. Bu ilk yedi tane kümese kırk dokuz tanesini yerleştirdik zaten. O halde ne yapıyorum? seksen dörtten bir kırk dokuzu çıkartalım arkadaşlar.
Ee, şuraya yandan bir onluk verelim. Burası on dört olsun, şurası yedi olsun. on dörtten dokuzu çıkarttım beş, yediden dördü çıkarttım üç. Yani otuz beş tane tavuğum kaldı mı arkadaşlar? Kaldı. Şimdi bir tane kümese yedi tane tavuk koyuyordum değil mi? Bir tane kümese yedi tane tavuk koyuyordum. Peki otuz beş tane tavuğum var. Yani ben bu otuz beş tane tavuğu yedi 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 ayrıştırmam, parçalamam, yani kısacası bölmem lazım. E, otuz beşi de yediye bölersek arkadaşlar beş yapar. Demek ki beş tane daha, beş kümes daha yapmam lazım benim. Bu beş tane kümese ne yapacağım? Her kümese yedişer taneden beş tane kümes olduğu için otuz beş tane tavuğumu da yerleştirir miyim? Yerleştiririm. Şurada son kalan otuz beş tavuğumu da yerleştirdim. O halde ne yaptım? yedi tane kümes ve beş tane kümes, toplamda on iki tane kümes yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Evet, burada şu kafanızı karıştırmasın. Şimdi e, horozlar bittiği zaman e, şu sondaki bakınız beş tane kümese horoz yerleştirmedim. Çünkü horozları zaten ilk kümeslere yerleştirmiştim zaten. E, illa yani burada en fazla e, iki horoz yedi tane tavuk diyor ya. Yani yeni yapacağınız kümeslere horoz koymak zorunda değilsiniz. Horozlar bittiyse e, geri kalan tavukları yerleştireceksiniz, yani sorun yok. Şimdi altıncı soruya bakalım. Diyor ki tüm öğrencilerin katıldığı seçimde adayların kendilerine oy vermeleri yasaktır diyor. Yani bu Ülkü, Serkan, Şenay ve Barış oy kullanmamış. Şimdi herkesin aldığı oyları bir yazalım. Şimdi Ülkü beş, on, on üç tane oy almış. Serkan beş, on, on beş, on altı tane oy almış. Şenay beş, altı, yedi tane oy almış. Barış da beş, dokuz, dört tane de var. dokuz tane oy almış. Şimdi bunları bir toplayalım. on üç tane oy, yedi tane oy, on altı tane oy ve dokuz tane oy var değil mi? Bunları bir toplayalım. yedi, üç daha on, on altı, yirmi beşin beşi, elde var iki, üç, dört. Yani burada kırk beş tane oy kullanılmış değil mi? kırk beş tane oy kullanılmış ama burada sonuçta Ülkü, Serkan, Şenay ve Barış diye de öğrenciler var sınıfta. Yani bunlar oy kullanmadığına göre bu dört öğrenciyi de ekleyelim. Demek ki sınıf mevcudumuz neymiş bizim? kırk dokuzmuş değil mi? Sınıf mevcudumuz mevcut şöyle yazalım. Sınıf mevcudumuz kırk dokuzmuş. Yani kırk beş tane oy kullanılmış ama buradaki arkadaşlar oy kullanmadı. Fakat bunlar da sınıfın bir üyesi. O yüzden bunları da ne yaptım? Mevcut oyların kırk beş kişinin üstüne ekledim ve sınıfın mevcudunu buldum. Yani aşağıdakilerden hangisi doğrudur dediğine göre artık direkt ne yapacağız? Sınıf mevcudumuz kırk dokuzdur diyor. Direkt bu şıkkı işaretleyebiliriz. Doğru cevabı bulmuş oluyoruz. Şimdi yedinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Şuraları siliyorum. Şöyle biraz şu yaptığım eski işlemleri sileyim.
Şimdi diyor ki masa tenisi turnuvası için yüz otuz sekiz liralık raket satın almak isteyen Taner'in kumbarasından elli dört lira, kumbarasında elli dört lira vardır diyor. Taner ee, şimdi kalan parayı biriktirmek için her gün kumbarasına ne yapıyormuş? dört lira atıyormuş günde. Kaç haftada raketi alabilir diyor. Şimdi bu e, raket e, turnu, masa tenisi turnuvası için raketi ne kadarmış arkadaşlar? yüz otuz sekiz T L'ymiş değil mi? Şimdi bir kere şöyle yapalım hemen. Şuradaki işlemlerimizi de silelim. Şu eski işlemlerimizi şöyle büyütelim biraz. Şimdi arkadaşlar bakın. yüz otuz sekiz T L şu an bu çocuğun alacağı şey değil mi? Ürün yüz otuz sekiz T L. Zaten elli dört lirası var. Değil mi? Zaten elli dört lirası var. Bunu çıkartırsak bakalım ne kadar para ihtiyacı var. Bunu bulalım. sekizden dördü çıkarttım dört. on üçten de beşi çıkarttım sekiz. Şimdi seksen dört T L paraya ihtiyacı var değil mi bunun? Şimdi seksen dört T L lazım diyorum. Lazım. Peki bu ne yapıyor? Günlük dört lira biriktiriyor. Şimdi ne yapacağız? seksen dördü dört, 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 dört biriktireceğimiz için seksen dördü ne yapacağım? dörde böleceğim değil mi arkadaşlar? seksen dördü dörde böleceğim. sekizin içinde dört iki kere var. sekiz kere iki kere dört sekiz. Çıkartıyorum sıfır. Bu dördü aşağı indirdim. dördün içinde dört bir kere var. Evet, şuradan da çıkartalım, sıfır yazalım. Demek ki yirmi bir gün sürecek. E yirmi bir günde arkadaşlar üç hafta yapar. Çünkü bir haftada yedi gün var ya arkadaşlar. yirmi biri de yediye bölersem üç yapar değil mi? Bir haftada yedi gün olduğu için demek ki üç hafta beklerse bu çocuk e, ne yapabilir? Raketi alabilir. Şimdi sekizinci soruya bakalım. Bozulan bir musluk bir dakikada çeyrek bardak su damlatıyor. Yani bir tane bardağın, şöyle bir tane bardak olsun. Bu bardağın dörtte biri kadar su damlatıyormuş değil mi? Dörtte biri kadar. Çeyrek demek dörtte bir demek. <clears throat> Bunu yalnız bir dakikada damlatıyor. Buna göre bu musluk bir saat sonra tamir edildiğine göre bu sürede kaç bardak su boşaltmış olur? Şimdi arkadaşlar bir saatin biz e, altmış tane dakika olduğunu biliyoruz değil mi? altmış dakika olduğunu biliyoruz. Şimdi bir dakikada çeyrek musluk dolduruyormuş değil mi arkadaşlar? Şimdi şöyle bir şey yapalım bakınız. Önce tam bir bardağı, çeyrek bardağı bir dakikada dolduruyor ya. Tam bir bardağı kaç dakikada doldurduğunu bulalım. Şimdi bak dörtte bir bardağı yani çeyrek bardağı bir dakikada dolduruyor değil mi? Bize tam bir bardak lazım. Arkadaşlar e, dörtte birini yani şöyle düşünün. Şöyle bir e, şey yapalım. Şöyle dörde ayıralım. Bakınız buradaki dörtte biri şurası bir dakika sürüyormuş değil mi? Bir dakika sürüyormuş. E demek ki o zaman burası da bir dakika, burası da bir dakika, burası da bir dakika. Yani bu bardağın tamamı dört dakikada dolacak değil mi? Dört dakikada bardağın tamamı dolacak. Şimdi ben dört dakikada bir bardak su dolduruyorum. Peki altmış dakika bu su akacak mı? Akacak. Acaba bu altmış dakikanın içinde bu dört dakikalardan kaç tane var? altmışı da dörde bölersem on beş yapar. Ben şöyle hızlı böldüm. Siz yavaş bölebilirsiniz. Demek ki on beş tane bardak su boşa akacaktır. Şimdi ne yaptığımı bir daha özet geçelim.
Şimdi arkadaşlar bir dakikada bakınız ne yapıyor? Bardağın dörtte birini, bir dakikada dörtte birini dolduruyor. E diğer dörtte biri de bir dakika, iki dakika, üç dakika, dört dakika. Demek ki bardağın tamamı dört dakika sürecek. Şimdi bu altmış dakika su akıtacak ya arkadaşlar, altmış dakika. altmış dakikanın içinde bu dört dakikaların her birinde bir bardak su dolduracağı için altmışın içinde kaç tane dört var bunu bulmam lazım. Çünkü bakın birinci dört dakikada bir bardak su, ikinci dört dakikada bir bardak daha su, üçüncü dört dakikada bir bardak daha su. Böyle böyle acaba kaç tane dört dakika çıkar bu altmış dakikanın içinde? on beş tane dört dakika var. Yani on beş tane de bardak doldurmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi geldim dokuzuncu soruya. Diyor ki altı portakaldan bir litre portakal suyu çıkıyormuş. Yani altı tane portakaldan bir litre portakal suyu. Bir su bardağında da iki yüz milim portakal suyu varmış. Tamam mı? Buna göre yirmi kişilik doğum günü partisi yapmak isteyen Betül kaç tane portakal suyu sıkmalıdır? Şimdi yirmi kişilik dediğine göre arkadaşlar, şimdi herkes tabii bir bardak meyve suyu içecek, öyle düşünelim. Herkes bir bardak içecek. Demek ki bize yirmi bardak, yirmi bardak meyve suyu lazım değil mi? yirmi bardak meyve suyu lazım. Doğru mu arkadaşlar? Peki şimdi bir bardak meyve suyu iki yüz milim miymiş? iki yüz milim. Şimdi iki yüz milim ne demek? iki yüz milim yani bir bardağı şöyle ayırırsak beşe arkadaşlar, şöyle beşe ayırırsak bakınız burası iki yüz milim. iki yüz milimde burası dört yüz, iki yüz milimde burası altı yüz, iki yüz milimde burası sekiz yüz, iki yüz milimde burası bin milim. Yani bir litre yapar mı? Yapar. Demek ki arkadaşlar şimdi e, ne olacak? Bir bardakta bir ba- şurası bakın bir bardak değil mi? Bir bardak. O zaman beş tane bardak bir araya geldi mi bir litre meyve suyu oluyor mu? Oluyor. Demek ki beş tane bardak bir araya geldiği zaman bir litre meyve suyu oluyor değil mi? Meyve suyu oluyor. Peki bana ne kadar lazımdı? yirmi bardak lazımdı değil mi? Şimdi bu yirmi bardağın içinde kaç tane beş bardak var? yirmiyi beşe bölersem dört tane beş bardak var değil mi? dört tane. Demek ki o zaman bakın arkadaşlar. Şimdi dört tane bu beş bardaktan yapmam lazım mı? Lazım. E her bir beş bardakta da bir litre meyve suyu tükettiğime göre dört tane bir litre. Yani dört litre meyve suyu bana lazım. Peki şimdi geldik sorunun devamına. Şimdi altı tane portakaldan bir litre oluyormuş. Yani bir litre meyve suyu için altı tane portakal lazımmış değil mi? altı tane portakal. Bana ne kadar e, meyve suyu lazım? dört litre. Ne yapacağım o zaman? altı ile de dördü çarparsam yirmi dört tane portakal lazım. Şimdi ne yaptık? Bir daha şöyle bir özet geçelim arkadaşlar. Tekrar bir anlatalım. Biraz çünkü e, zor değil ama birkaç basamaktan oluştuğu için bazen kafa karıştırıcı olabiliyor bu tarz sorular. Şimdi arkadaşlar şöyle düşündük. Şöyle bir ekranı da biraz sileyim.
Şimdi bakın ne yaptık? Şimdi bir su bardağı için iki yüz milim portakal suyu lazım değil mi? iki yüz milim. Şimdi bakınız bir litrenin içinde beş tane iki yüz milim var. Değil mi? iki yüz milim var. Çünkü bir litre ne demek? bin milim demek değil mi? iki yüz ile beşi çarparsam bin milim yapar. Öncelikle ben şunu buldum arkadaşlar. bir litrede kaç tane iki yüz milim var? Çünkü bir bardağa iki yüz milim gidecek ya, değil mi? Ben bir litre için, bir litre için aslında beş bardak meyve suyunun gideceğini biliyorum. Yani bir litre meyve suyu ile beş bardak doldurabiliyorum. Çünkü bir bardakta iki yüz milim var. Ben bunu beş ile çarptığım zaman bin milim yapar. Yani bir litre yapar. Demek ki bir litre ile beş bardağı hallediyor muyum? Hallediyorum. Kaç bardak lazım bana? yirmi bardak lazım. E yirmi bardak içinde yirminin içinde dört tane beş olduğuna göre dört tane litre lazım bana, değil mi? dört litre lazım. Peki bir litrede ne kadar portakal kullanıyorum? altı tane. O zaman dört litrede de bunun dört katı kadar, yani yirmi dört tane portakal kullanacağım arkadaşlar. Bu soruyu muhakkak bir de kendiniz çözün derim size. Hatta soruların hepsini yani arkadaşlar önce kendiniz çözmeye çalışın. Halim Bey marketten aldığı yukarıdaki çikolatayı eşi ve iki çocuğuyla beraber dörde paylaştırmıştır. Eşi ve iki çocuğu. Yani kısacası mesela diyelim ki burası eşi, burası işte Halim Bey alsın yani dörtte birini. Burasını birinci çocuk almış olsun. Burasını da ikinci çocuk almış olsun. Yani eşi ve iki çocuğuyla böyle paylaştırdı. <clears throat> Daha sonra eşi kendi payına düşen çikolatanın yarısını iki çocuğuna verdi. Yani eşi şu çikolatanın yarısını aldı. Bu yarısını iki çocuğuna verdi. Yani bunun yarısını bu çocuğuna verdi. Yarısını da şu çocuğuna verdi değil mi? Yani şu taralı yeri yukarıdaki çocuğa verdi. Aşağıdaki taralı yeri aşağıdaki çocuğa verdi. Buna göre çocukların yediği çikolata Halim Bey'in marketten aldığı çikolatanın kaçta kaçıdır diyor. Evet, gerçekten bu da yine biraz uğraştırıcı bir soru olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi öncelikle burada en küçük parça neyse hepsini oraya bölelim. Şimdi bakınız. Önce bu adam çikolatayı dörde böldü değil mi? Sonra annesi ne yaptı? Annesi de bu çikolatayı bir daha böldü değil mi? Hatta annesinin çikolatasını bir daha dörde bölelim. Şu şimdi ilk ekstradan dörde böldüğüm yer annesinin çikolatası. Sonra bunu birinci çocuğa bir daha verdi. Bunu ikinci çocuğa bir daha verdi. O zaman biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bütün çikolataları on altı parçaya bölelim değil mi? Bakınız hepsini on altı parçaya bölelim ki işlemlerimiz kolay olsun. Yani en küçük parçalara ayırdım. Şimdi en küçük parçalara ayırdım. Şimdi bak şuradaki kısım ilk başta şuradaki kısım annenindi. Şuradaki kısım çocuğundu. Şuradaki kısım diğer çocuğundu. Şuradaki kısım e, babanındı. Şimdi ne olmuş oldu bu durumda? Ben çikolatayı on altı parçaya böldüm. Şöyle hatta kırmızı kalemle bir daha göstereyim. on altı parçaya bölelim. Şöyle böldüm. Şimdi anneninkini de babanınkini de bir daha bölüyorum. Şöyle on altı parçaya böldük. Şu şekilde bir daha parçalayalım. Evet. Şimdi hatta hepsininkini de başka renklerle de göstereyim ben. İyice bir anlayın şimdi. Şöyle başka bir rengi seçeyim. Heh. Şimdi bakınız şurası annenin. Tamam, burası ilk başta anneye aitti. Ondan sonra şöyle babayı da pembe yapalım. Şurası da babanındı. Tamam, şurası da babanındı. Değil mi? Şurası da babanındı. Daha sonra çocuklara bakalım. Şurası çocuklardan bir tanesinin değil mi? Birinci çocuğundu. Şurası birinci çocuk. Ve son olarak da e, şurası da ikinci çocuğundu. Bakınız. Şimdi burası da ikinci çocuktu. Şimdi bu durumda bakınız çocuklar ne yapmış oldular? Şimdi şuradaki e, parçalardan bir tanesine bakalım. Şuradaki parçalardan bir tanesine bakalım. bir, iki, üç, dört. Her birinde de dört var. Yani şuradaki bir tane parça on altıda bir demek değil mi? on altıda bir. Şimdi çocuklara bakalım bak. Bak on altıda bir, on altıda iki, on altıda üç, on altıda dört. Bir de anneden de bir tane şunu aldılar. on altıda beş almış oldu değil mi? Yani çocuklar on altıda beş parça almış oldu arkadaşlar. on altıda beş parça. on altıda beş parça demek e, aslında şıklarda e, otuz ikide on parça diyor. Aynı şey. otuz ikide on parçayla aynı şey. Çünkü bir kesrin e, payını ve paydasını aynı sayıyla çarpabilirsiniz. Bakınız ikisini de iki ile çarpmış. Aynı sayıyla çarpabilirsiniz. Yani otuz ikide e, on şeklinde de cevabı işaretleyebilirsiniz. Ama gerçekten bu soru biraz bence üçüncü sınıf seviyesine göre zor bir soru olmuş açıkçası. Bunu e, anlamaya da bilirsiniz. Ama anlamak için uğraşmanız gerekiyor. Tekrardan söylüyorum, ne yaptık? Ee, çocuklara düşen önce mesela önce şöyle anneyi bulduk. Bu anneydi. Anne de kendi parçasını bir daha dörde böldü. Bir tane şu kadar parçayı bir çocuğuna verdi. Şu kadar parçayı da bir çocuğuna verdi. Yani kısacası çocuklara ekstradan verilen en son parçalar bunlar ya. Yani en son parça bütün çikolatanın on altıda biri. O zaman ne yaptık? Ee, on altıda bir parçalardan, şimdi çocuklardan bir tanesi zaten şurayı almıştı. Bu parçanın içinde bu on altıda birlerden bir, iki, üç, dört tane vardı. Bir tane de annesinden böyle bir parça aldı. Yani ne oldu? on altıda beş oldu. on altıda beş demekle otuz ikide on demek aynı şey arkadaşlar. Nasıl ki mesela ikide bir demekle dörtte iki demek aynı şey değil mi arkadaşlar? Değil mi? İkisi de bak iki katına çıkmış. Aynı şeydir bunlar.
Ama zor soruydu. Şimdi on birinci soruya bakalım. Sayı ve harflerin tersten okunuşu da aynı olan cümle, kelime veya sayılara polindrom, palindrom sayı denir. Yani mesela bak üç yüz yirmi üç. Şimdi bu üç yüz yirmi üç değil mi? Tersten okuduğumuz zaman bak buradaki üçü başa yaz. Sonra iki gelecek. Sonra bunu en sona yaz. Yine üç yüz yirmi üç oldu bakınız. Değişmedi değil mi? Bunlara ne diyormuşuz biz demek ki? Palindrom sayılar diyormuşuz. Mesela diyelim ki kaçak ya da kak. Şimdi K, A, K. Bakın şimdi bu birinci kelime, bu ikinci kelime, bu üçüncü kelime. Şimdi bunu aldım bu sefer başa koydum. Bunu aldım ortaya koydum. Bunu aldım sona koydum. Bak yine kak oldu. Yani başlangıçta da kak şeklinde yazıldı. Sonra da kak şeklinde yazıldığı için palindrom sayı oldu. Hangisi? Ee, diyor ki aşağıdaki kelimelerden hangisi hem palindrom hem de simetriktir diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şimdi öncelikle burada palindrom ve simetrik olması için şimdi ne yapmamız gerekiyor? Tam ortadan ikiye böldüğümüz zaman değil mi? Ee, ortadan ikiye böldüğümüz zaman sağ tarafın ve sol tarafın aynı olması gerekiyor. Şimdi mesela yataya bakalım. Bakın şimdi bak birinci harf, ikinci harf, üçüncü harf, dördüncü harf, beşinci harf. Şimdi beşinci harfi yazdık diyelim ki beşinci harf. Sonra dördüncü harfi bir daha yazdık. Sonra üçüncü harfi yazdık. Sonra ikinci harfi yazdık. Sonra birinci harfi yazdık. Bu yine yatay oldu değil mi? Palindrom oldu. Şimdi B şıkkına bakalım. Burada da birinci harf, ikinci harf, üçüncü harf, dördüncü harf, beşinci harf. Önce beşinci harfi yazdım K değil mi? Sonra dördüncü harf A, sonra Z, sonra A, sonra K. Yine kazak oldu değil mi? Bu da palindrom oldu. Aynı şekilde birinci harf, ikinci harf, üç, dört, beş. Önce T'yi yazdım. Sonra A, sonra L, sonra A, sonra tekrar T. Bu da yine palindrom oldu. Hepsi palindrom oldu. Şimdi bir de bizden ne istiyor arkadaşlar? Simetrik istiyor bizden değil mi? Simetrik istiyor. Şimdi simetriye bakınız. Ee, A şıkkı uyuyor arkadaşlar. Bak tam, tam şuradan kestiğim zaman bak şuradaki Y'nin simetriği aynen burada var. Buradaki A'nın simetriği aynen burada var. Buradaki T'nin şu okunun çizgisi aynen bu tarafta da var. Ama bak mesela B şıkkı olmuyor. Bunu kestiğim zaman bak buradaki K'nın simetriğini ne yapması lazımdı? K'nın simetriğini şöyle vermesi lazımdı değil mi? O yüzden olmadığı için ne olacak? Cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Ve son soru. Bundan sonra fen testi var çünkü evet son soruya bakıyoruz. Şimdi diyor ki e, şuraları da bir silelim eski yazdığımız şeyleri. Şimdi Pınar'ın karışı on beş santimmiş. E, Ceyda'nın ayağı yirmi santimmiş. Selim'in de kalemi on iki santimmiş. Tamam. Şimdi diyor ki buna göre tahtanın boyu verilen birimlerle ölçülen çocuklardan hangisinin sonucu daha büyük bir sayı çıkar? Şimdi tek tek baktığımız zaman burası üç metre diyor değil mi?
Şimdi üç metre diyor. Tabii bir kere arkadaşlar ne yapacağız? üç metre demek üç yüz santim demek değil mi? üç yüz santim. Şimdi bu üç yüz santimi, üç yüz santimi ne yapacağım? Pınar on beş on beş parçalayacak değil mi? Yine aynı üç yüz santimi, üç yüz santimi Ceyda yirmi yirmi parçalayacak. Yine aynı üç yüz santimi Semih de on iki on iki parçalayacak. Şimdi arkadaşlar bir şeyi ne kadar küçük parçalara ayırırsanız o kadar büyük bir sonuç çıkar. Yani Semih'in kalemi daha küçük olduğu için Semih ne yapacak? Ee, ölçerken kalemini daha çok kullanmak zorunda kalacak değil mi? Yani hiç bu bölme işlemlerini yapmadan cevabın Semih olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Semih'in sonucu daha büyük bir sayı çıkacak diğerlerine göre. Çünkü Semih daha küçük bir şeye böldü. Mesela bakın altıyı arkadaşlar bire bölerseniz altı yapar. Ama ikiye bölerseniz üçe dönüşür değil mi? Mesela altıyı altıya bölerseniz bir olur. Yani demek ki bir sayıyı ne kadar küçük bir sayıya bölerseniz sonuç o kadar büyük çıkıyor arkadaşlar. Evet, hepinize deneme sınavlarında başarılar diliyoruz.